Moda koleksiyonlarının iki ayrı sezonda gösterilmesi geleneği Fransa Kralı on dördüncü Louis döneminde başlamıştır. Ancak günümüz moda markalarının, özellikle hızlı moda markalarının ürün sirkülasyonuna artık yetişemez durumdayız. Bu tip markalar neredeyse her gün binlerce ürün piyasaya sürüyorlar. Ve tabii ki bu da gezegenimizi negatif yönden etkiliyor. Ucuz giysi üretimi çok büyük miktarda su, enerji ve ham madde gerektirdiğinden hızlı moda markaları dünya kaynaklarını büyük bir hızla tüketen bir yapıya sahiptirler. Peki hızlı modaya uyum sağlamak psikolojimizi nasıl etkiler? Birincisi, hızlı modanın sürekli değişen trendlerine uyum sağlamaya çalışmak tüketicide bir tatminsizlik hissine yol açabilir. Ve aynı zamanda tüketici bilişsel uyumsuzluk da yaşayabilir. Bilişsel uyumsuzluk kişinin birbiriyle çelişen inanç ve değerlere sahip olduğunda yaşadığı zihinsel rahatsızlık anlamına gelir. Bilinçli bir tüketici hem hızlı modanın dünyamıza verdiği zararların farkında ama bir yandan da trendlerin gerisinde kalmak istemediği için hızlı moda markalarından alışveriş etmeye devam etmektedir. Bu da tüketicide bilişsel uyumsuzluğa yol açabilir.